Sadece katliam yapılmıyor. Bir yaşında bebekler öldürülüyor. Bebek demiyoruz, bebekler. Çünkü orada sadece bir katliam değil, soykırım yapılıyor. Soykırım yapılıyor, soykırım yapılıyor.
Bugün hepimiz aynı duygularla bu alanda toplandık. Yanı başımızda Suriye'de yaşanan insanlık dışı zulmü, zulmü dünyaya haykırmak için buradayız. Orada bir insanlık suçu işleniyor. Sivil evler basılıyor, kadınlar katlediliyor, çocuklar öldürülüyor. Kim diyebilir ki Suriye'de barışın ve huzurun sağlanmadığı bir dönemde bizim burada barış içerisinde yaşamamız, huzur içerisinde yaşamamız mümkündür? Elbette ki değildir. Biz buradan iktidara sesleniyoruz. Biz buradan Avrupa'ya sesleniyoruz. Biz buradan tüm dünyaya sesleniyoruz. Orada Suriye'de insanlık kıyılıyor, bir soykırım var. Herkes bunu görsün, herkes bunu duysun diyoruz.
Başta on altı Mart bin dokuz yüz seksen sekizde Halepçe'de katledilen Kürtleri saygıyla, sevgiyle, rahmetle, minnetle anıyorum. Yine başta son on günlük süre içerisinde Suriye'de katledilen Alevi canlarımız olmak üzere Suriye İç Savaşı'nda yaşamını yitiren bütün sivilleri sevgiyle, rahmetle, minnetle anıyorum. Sevgili canlar, az önce iki katliamdan bahsettim. Birisi Halepçe katliamı. Halepçe katliamını gerçekleştiren kişi şu anda yok. Bir diktatördü ve yaptığı, gerçekleştirdiği zulüm yanına kalmadı.
sekiz Aralık'ta Suriye'de rejim değişti. Ama maalesef Suriye'de yaşayan halklar açısından, Suriye'de yaşayan mezhepler, inançlar açısından değişen bir şey yok. Bugün Suriye'de yaşanan Alevi katliamını meşrulaştırmaya çalışan iktidar kalemleri var. Suriye'de yaşanan Alevi katliamını meşrulaştırmaya çalışan bir A K P gerçekliği var. Ne diyorlar? Suriye'de katledilen Alevi çocukları, kadınları, hamile kadınları, yaşları, sivillere diyorlar ki Esad artıkları. Biz biliyoruz Suriye'de katledilen Aleviler Esad artıkları değil. Ama Suriye'de Alevileri katledenler IŞİD artıklarıdır, IŞİD zihniyetidir. IŞİD Kobani'de Kürtlere saldırırken Kürt idik. Bugün de aynı zihniyet Lazkiye'de, Tarsus'ta Alevilere saldırırken Aleviyiz. Bizler bugün nasıl bu alanda bir aradaysak bundan sonra da demokratik Türkiye için, demokratik Suriye için, demokratik Orta Doğu'da, Orta Doğu için bir arada olmaya devam edeceğiz.